Tozkoparan İskender nasıl uçuyor hiç merak ettiniz mi? Ben çok merak ettim ve araştırıp bu videoyu yapmaya karar verdim. Tozkoparan İskender T R T'de yayınlanan bir dizi. Aslında hayali bir kahraman. Fakat tarihte gerçekten Osmanlı zamanında yaşamış böyle bir isim var. Fakat ben bu konuya birazdan geleceğim. Şimdi esas konumuz yani tozkoparan İskender'in süper güçlerine odaklanalım. Tozkoparan İskender'in birbirinden ilginç süper güçleri var. Ama ben size Süpermen gibi nasıl uçuyor onu anlatacağım. Sizlerin de bildiği süper güçler varsa lütfen yorumlardan bana ulaşın. Yorum yapan herkese de kalp bırakıyorum. Bu arada kanalıma son abone olanları video sonunda göstereceğim. Umarım bu listede sizler de varsınızdır. Bakın bizim tozkoparan İskender nasıl uçuyor. Bu görüntüler kamera arkası çekimlerinden. Gördüğünüz gibi tozkoparan İskender çeşitli aletler kullanarak uçabiliyor. Zaten gerçekten uçacak hali de yok ya tabi. Fakat kamera arkası çekimlerinde gördünüz mü? Aslında biz dizi olarak izliyoruz. Ama kamera arkasında ne kadar da çok insan çalışıp emek veriyor. Size şimdi de Tozkoparan hakkında biraz bilgi vereyim. Öncelikle Tozkoparan İskender yani Çağan Efe Ak hangi dizi ve filmlerde oynamış, buyurun kendi ağzından dinleyelim.
Tabii ki oyunculuğa sekiz yaşında başladım. Bir Gün Bir Çocuk adlı televizyon filmiyle. Sonra Muhteşem Yüzyıl Kösem'de dördüncü Murat'ı canlandırdım. İçeride dizisinde Sarp'ın küçüklüğünü oynadım. Güllü Güllü'de oynadım. Deliler ve Ailecek Şaşkınız sinema filmlerinde rol aldım.
Daha çocuk yaşta rekorlara imza atmış süper kahraman İskender günümüze geliyor. Üstelik yol arkadaşları Salih ve Fikri hocaları da peşinden ayrılmayan ezeli düşmanı Giovanni ile birlikte. on iki yaşında olmasına rağmen olağanüstü yeteneklere sahip olan Kemankeş İskender iki bin yirmi yılından yaşadığı döneme geri dönmez ise tarihin seyri değişecek. Toz koparanlar yok olacak ve kötüler kazanacak. Fakat İskender'in derdi sadece bu değil. Onu çağımızda yani günümüzde de pek çok sorun bekliyor. Tozkoparan İskender'in aslında bir sürü süper gücü var. Fakat bunları bir türlü kontrol etmeyi beceremiyor. Sürekli ise peşinde Venedikli okçu Giovanni var. Tabi bir de okuldaki baş belası kasırga takımını unutmamak gerekir. Tabii ki tüm tehlikelere karşı Mavi Ay takımı İskender'i yalnız bırakmayacak. Tarihte ise gerçekten tozkoparan İskender'in yaşadığı düşünülüyor. Fakat tozkoparan İskender'in hayatı hakkında bilgiler net değil.
Osmanlı zamanında yaşayan İskender Bey'in tozkoparan lakabını nasıl aldığına dair rivayetler var. Bir rivayete göre ise okçuluk talimi yaparken yayın toz olarak adlandırılan kısmını koparmıştı. Bunu gören Yıldırımlı Baba bu pehlivan toz koparan olsun demiştir. Yani adını buradan almıştı. Olağanüstü kuvvetine ilişkin birçok hikayede anlatılır. Hatta Osmanlı padişahlarından olan Yavuz Sultan Selim'in İran ve Mısır seferlerine de katıldığı söylenir. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenip kanalıma abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.